Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. <laughs> Ben Kaplan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Valorant videosuyla karşınızdayız. Bugün ne çekiyoruz? Abi şöyle. Bugün Valorant mod ekibinin bizi, bizleri, sizin gibi oyuncuları cevapladığı yerdeyiz. Reddit'teyiz. Neden Reddit'teyiz? Şöyle. 10 ile 11 arası saat. Onlara göre, bize göre değil bu arada. Bir saat içinde bütün soruları cevapladılar neredeyse yetişebildiklerini. Bunları inceleyerek neler geliyor neler gelmiyor. Bunlara bakacağız. İnşallah Utku da yanımızda rehberlik edecek bize. Utkucuğum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Normalde Utku İngilizce çevirecekti ama ben sağ tık Türkçe çeviri yaptığım için Utku'nun hayalleri gitti. Ama sıkıntı yok. Türkçe dili sağ olsun. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi şöyle Utkucuğum özet geçebilirsin ufaktan okuduklarını. Kendi okuduklarını.
Liza işte şu an bu şey mesajı yazan kimse. Kadın büyük ihtimalle.
Tabii.
Valorant mod ekibinde çalışıyor işte.
Hadi ya.
Spike modunu yapmış.
Hı hı.
Deathmatch'i yapmış. Snowball'u yapmış.
Hı.
Şimdi Escalation'ı yapmış. Tırmanışı yapmış işte.
Modcu bir ablamız.
Aynen mod ekibinde çalışıyor.
Aynen. Hı hı.
Altta yazan isimler de David falan yazıyor bak. Bugünün takımı diyor.
Evet gördüm.
Onlar da bugün soruları şey yapacak insanlar.
Cevaplayacak İnsanlar 11'e kadar.
Cevaplayacak. Evet. Yani her türlü insan var. Mühendislikten tut, tasarıma kadar.
Kaliteli iş görücüleri kadar.
Yani her türlü adam var burada.
Kalite mühendisi bile var. Evet doğru. Güncelleme 1 ve 2 yapmışlar. Tüm sorularınızı seviyoruz. Yani bu arada kusura bakmayın. Çevirinin hataları olabilir. A1, A0 Türkçe ile devam edebiliriz bu yoldan sonra. Tilt olacaklar. Videoyu beğenip çıkabilirler. <laughs> Bazılarımızın maalesef saat 11'de zorluk yaşıyor. Ancak yani tamam işte şeymiş. 11'e kadar zorluk yaşayacaklarını söylüyorlar. Hani cevaplayabilemeyiz falan filan gibi, hani rahat takılacaklarmış gibi gibi neyse.
Bizim ekip rahat cevaplayamıyor herhalde. Çalışma saatleri için.
Yani rahat cevaplayamıyorlar büyük ihtimalle. İşleri de var arkadaşlarımızın. Şimdilik yola çıkıyoruz. Büyük ihtimalle şimdilik bırakıyoruz soruları. <laughs> Yola çıkıyoruz değil. Birkaç gün boyunca cevaplamaya devam edeceğiz diye söylemişler. Doğru muyum?
Yani orada öyle yazıyor, evet.
Tamamdır. Şimdi Utkucuğum, senin burayı okuyup gördüğün birkaç şey var mı?
Şimdi ben altta bir tane şeye denk geldim.
Hı hı.
Birisi normal oyun modunu istiyor. Ama hani kısa versiyonunu istiyor. Böyle Spike hücum gibi ama şeyler olmayacak. Hani var ya Spike hücumda toplar moplar.
Evet.
Onlar olmayacak işte. Böyle rastgele şey olmayacak.
Yani şöyle gençler, Utku'nun demek istediği şu. 12 round yerine 6 roundluk bir maç olsun. Dereceli de olabilir.
Kısa sürecek normal oyun.
Yani normal oyun tarzında olsun ya dereceli de olabilir diye eklemişler. Hani fazla yorulmayacağımız, hızlı bitirip çıkacağımız. Hani şöyle düşünün.
Yani evet.
Biz mesela saat gece 12'de dağılıyoruz ekipten. Herkes işte Utku mesela çıkıyor. Ben çıkıyorum falan. Şöyle düşün, saat tam 23.45, 15 dakika boş boş oturacağımıza bir 15 dakikalık 6 roundluk maçı patlatır çıkabiliriz mesela. Güzel bir mantık bence. Bunu söyleyen arkadaşımız süpersin, deli gibisin, muhteşemsin hem de.
Bak derecelendirilmiş komple aynı kurala sahip daha az roundlu bir mod görme şansınız var mı? Utku'nun gördüğü yer.
Evet.
Bakalım şöyle. Kelimenin tam anlamı size bıçak mermisindeki müziğin harika olduğunu, yani bıçak mermisindeki müziğin dediği yeni gelen Escalation modundaki müzikten bahsediyor büyük ihtimalle.
Evet, orada bıçak roundu var ya.
Evet, bıçak roundu var ya, oradaki müzik. Evet, bu arada ben o müziği size söylemiştim zaten, geleceğin efsane müzik olacağını söylemiştim. Dinlemiştik de hatta o videoda. Kartlardan ulaşabilirsiniz. Gerçek bir gündelik modu, oyun modu eklemeyi düşünüyor musunuz? Puanlanmayanın aksine daha az round içeren ancak aynen. Hep aynı şeyleri söylemişler. Az roundlu, sakin, gündelik bir oyun modu, ölüm kalım tarzında, spike hücum tarzında oyun modları istemiş arkadaşlarımız. Devam edelim.
3 ve 3 var burada.
3'e 3 var aynen. 3'e 3 var. Bak ana oyun modu 3'e 3 versiyon eklemeye ilgili düşünceleriniz nelerdir? 3'e 3 ile ilgili bir o an sızıntılar geliyor lan ufak ufak.
Sızıntı değil ya. Kendileri söylüyor zaten.
Dur ki bu konuya devam et desek.
Planlarını.
Bu olayda diye açtım yenisi ne diyor? Bunun gibi modların prototipini yaptık. Bugün duyurulacak somut bir şey yok ancak gelecekte 3 ve 3 modları yapmaya çok açığız. Dediğim gibi bunlar genellikle daha küçük haritalarda harita alanlarında işe yarar. Bizi izlemeye devam edin demiş. Yani gençler 3'e 3 oyun modu geliyor. Müthiş bir şey mi? Güzel. Aslında şöyle de olabilir. Böyle tam bir böyle bir oyun modu olacak. Böyle 2'ye 2, 3'e 3. Anladın mı? Solo tarzında. Arkadaş olmayanlar için. Güzel olurdu aslında. Arkadaş olanlar şanslı, dostu olanlar daha da şanslı arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Boş bir muhabbet. Şimdi kısa sürede tatil yine gevşek kurallar içeren bir oyun modu eklemeyi planlıyor musunuz?
Çok hızlı yap.
Öncelikle Escalation modunu çok sevdiğim ve tüm dünya oyunun harika olduğunu söylemeliyim. Artışta oyun sayısını arttırmanın veya 13 takımlı bir oyun modu haline getirmenin mümkün olacağını düşünüyor musunuz? 13 kişi uzun mu bu ya? Kusura bakma ama.
13 değil ya. 3-3.
3 takımlı. Ha yine mi 3 takımlı dediğin ne?
Bilmiyorum onu. Ona ben
3'e 3 galiba yine. Aa bir dakika, artıştan keyif aldığına sevindim.
onu öyle bilmiyorum.
Yani oyun sayısı tuhaf bir sayı. 7 ve 7 için bazı testler yaptık ve kesinlikle oyunun hızını arttırdı. Bazı insan gerçekten hoşuna gitti. Bazıları zaten kaotik bir modu çok kaotik yaptığımızı düşündü. Her iki şekilde de kendimi oldukça tarafsız hissettim ancak 5 v 5'i göndermemizin nedeni esas olarak parti boyutlarının kaynaklanıyordu. 7 v 7 tek bir sosyal sorun ortaya çıkarır. Oyunlar sırasında 5 yığınınızla sıraya girersiniz ve şimdi takımınızla 2 round eklemiş olur, 2 kişi daha eklemiş olursunuz. Ve artık oyunun bu arada <laughs> ışık düştü. <laughs> Ulan neyse tuttum. Refleks abi, refleks.
Küçük aktiviteler.
He?
Küçük aksilikler.
Küçük aksilikler, sıkıntı yok. Yani belki. Diyor ki belki. Hani olabilir diyor.
Kırmak istememiş biraz.
Kırmak istememiş biraz ama belki ilerleyen günlerde belki. Bir arkadaşımız sormuş, Kartopu Savaşı geri gelecek mi? Harika soru. Şu anda Kartopu Savaşı gerektirmek için belirli bir zaman çizelgemiz yok. Ancak oyuncuların istedikleri sınırlı süreli modlarla etkileşime girmeye devam etmelerini nasıl sağlayacağımızı çok düşünüyoruz. Henüz paylaşacak bir şey yok ama diyor ki kardeşim yeni oyun modları sizleri bekliyor. Artık yeni oyun modları bizleri bekliyor yani. 3'e 3 geliyor. Devam edelim. Başka nelerimiz var? CS ile ilgili bir şeyler söylemiş. Oyun modları istiyorlar yine. Tabancalarımız veya dürbün tüfeklerimizi kullanmak için farklı ölüm maçı varyasyonları, yine bir oyun olayları var. Bıçak vuruş sistemi ne kadar daha doğru işte o şeyle alakalı. Aa bakın abi gençler, yakın gelecekte ölüm maçı için başka planlar var mı? Anında yeniden doğma sunucuları hani var mı diye sormuş. Burada da deathmatch için, yani ölüm maçı için rekabet edebileceğiniz ve kazanabileceğiniz bir mod arasında orta bir zeminde oturtmak ve hedefimizi uygulamak için tasarlandı. Gelecekteki arzumuz bu modu iki farklı moda bölmektir. Wow. Wow wow. Bir rekabete odaklanmış. Wow. Belki daha başka yeni oyun mekaniklerine sahip. Isınma ve pratik yapma odaklanan her zaman mevcut olan insanların doğru. Şöyle gençler. Diyor ki Zula'da, yani Zula'yı bilenler biliyor. Şimdi Zula'dan konu açacağım çünkü Zula'da da böyle bir sistem var. Ölüm maçı var, rekabetçi var. Bir de Battle Royale var. Orada ölüm maçının da rekabetçisi var. Battle Royale'in de rekabetçisi var. Aynı sırada derecelerin de rekabetçisi var. Burada da demek istediği şu Valorant'ın. Ölüm maçını açacağız ama normali de olacak, rekabetçisi de olacak. Yani ölüm maçında da bir rekabetiniz, yani rütbeniz olacak dediğini söylüyorum. Yani ölüm maçı değişiyor. Bilginiz olsun. Aynı zamanda 3v3 modu gelecek. Bunun da bilgisini vereyim. Biraz daha inceliyorum. Devam ediyorum sizlerle. Aa bak. Şöyle bir şey gelmiş soru. Call of Duty veya CSGO'daki nişan haritaları, yani silahlı çalışmaya benzer küçük haritalara sahip küçük ekip modları olacak mı? Bu şey diyor değil mi? Atölye haritalarına diye istinaden söylüyor değil mi Utku? Mantıklı olarak. Kendi haritalarının iyi oynanmasını gerektirecek heyecanlan bir dizi mod var.
Haritalara sahip.
Acil bir plan yok ama umarım yani gelecekte artık, yani büyük ihtimalle oyunu her türlü, yani şöyle düşünün arkadaşlar. Demek istiyor ki bizde bir Zula'dan da bir parça bulacaksınız. CSGO'dan da bir parça bulacaksınız. Diğer FPS oyunlarındakinden de Warzone'dakinden de aynısını bulacaksınız. Her şeyi karıştıracağız diyor.
Yani yakında belki pazarı da açarlar. CSGO'daki gibi pazar açarlar. İnsanlar takas atar birbirine falan. Ya da ne bileyim böyle kendi haritanızı çizebileceksiniz. Oyuna ekleyebilecekler böyle, anladınız mı? Böyle şeyler ekleyebilecekler diye düşünüyorum. Okudukça yenisi ekleniyor, okudukça yenisi ekleniyor, okudukça yenisi ekleniyor. Çok güzel sorular sormuş insanlar. Ciddi ciddi aşırı iyi sorular var. Müthiş. Ben buldukça şu an videoyu böyle böleceğim, kusura bakmayın. Buldukça sizlerle konuşacağız. Şimdi arkadaşlar çevirinin hatasını göstereceğim anlayın diye. Tabanca sadece, yani sadece tabanca ölüm maçı ne zaman hani gelir diye sormuş arkadaşımız. O da sevdim. Kırbaç çizebileceğimiz iyi bir prototip gibi görünüyor <laughs> diyor. Ama İngilizcesinde Utkucuğum çevir.
Yani normalde whipping kırbaç anlamı var da.
Hı-hı.
Tabii yani cümleye göre değiştiği için. Burada kadın bayıldım demiş. Kadın tabii. Üzerinde çalışabileceğimiz bir prototip gibi geliyor demiş. Wipe up yani çalışabileceğimiz gibi kullanılmış burada. Yani kırbaçlayabileceğimiz çünkü biliyorsun ki biraz garip bir kullanım olur sanki.
Aynen. Olmaz öyle bir şey olmaz. Doğrudur. Doğrudur. Doğrudur.
Tabii doğrudur.
Geliştirici ekibine teşekkür etmiş arkadaşımız. İnanılmaz çalıştıklarını söylemiş. Gelecekte karakterlere özel oyun modları olabileceğini görebilir miyiz? Jet basketbol. Oha. Hayale bak. Yorum Manhunt gibi. Aa. Modlar için tonlarca fikrimiz var. Çoğu karakterleri daha özel. Oo. Sizinki de harika öneriler. Allah! Yapma yanarız. Genel olarak önce geniş modlara Deathmatch, Spike Rush, Escalation tarzında güçlü bir temas yaptıktan sonra da diğerlerine bakacağız diyor. Wow, süper.
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi yeni bir şey daha bulduk. Gelecekte cesur bir yani gelecekte Battle Royale mümkün mü dediğim gibi bunu konuşuyorduk. Geliştirilmiş aşamasında hiçbir şey ve ne? Ya dur şunu sen çevir Allah için ya. Bunu sen çevir ya.
Şu an hiçbir şey geliştirmiyoruz yani. Geliştirmede öyle bir planı yok diyor. Ama asla asla deme demiş. Yani belki.
Yani ya Riot'u bile abi Riot'u biliyorsunuz ucu açık bırakıyor deli gibi.
Açık kapı bırakmışlar yani.
Ucu açık yapmayı seviyor Riot. Yani burada Riot her şeye getireceğiz demiş olabilir. Ama getirmeyecekler de olabilir. Bilmiyorum. Yani Battle Royale'de gelebilir dediğim gibi. Çünkü Riot işi büyütmek istiyor. Valorant'la birlikte aşırı bir şekilde.
Ama hemen gelmez büyük ihtimalle.
Ya hemen gelmeyecek ama öyle bir yapacaklar ki oyunu.
Çünkü geliştiriyorlar zaten.
Yani sıkılmayacaksınız. Oyunu bırakamayacaksınız.
Yalan söylüyor da olabilirler.
He?
Yalan söylüyor da olabilirler tabii yani. Geliştiriyor olabilirler.
Ya sanmıyorum, o kadar güzel cevaplar vermişler yani buraya gelip de. Anladın mı? Oyuna daha kalıcı oyun modları eklenecek mi? Demiş. Muhtemelen olacakmış yani, anladınız mı? Yani bir sonraki kalıcı modumuz onaylanmış bir şey yok ama diyor. Olabilir diye de yukarı cevaplandı diyor.
Başka da bir şey olabileceğini zannetmiyorum. Hani bakıyoruz ama ay Escalation sınırlı mod.
İstiyorsan buranın linkini koy alta.
Ay alta koyayım gençler.
İnsanlar da baksın.
Google Chrome'u açıp sağ tıklayıp Türkçe'ye çevirebilir. Böyle okuyabilirsiniz. Okuyun. Çünkü ben burada okursam bir saat inceleme videosu olur. Sıkılırsınız. Bilmiyorum, bazı arkadaşlarımız var.
Bir saatten uzun bile sürebilir ya. Bayağı şey var burada.
Sıkılmaz ama yeni oyun modlarını nasıl buluyorsunuz diyor. Yani şöyle bir göz gezdiriyorum. Diyor ki biraz daha az stresle daha kısa bir ortamı gösterme yolumuzdu diyor. Yani büyük ihtimalle biraz daha oyunu chill yapmayı istiyorlar. Bilginiz olsun. Bu ne lan? Eskalasyon. Oo bak bu da çok güzel.
Yani bayağı şey var.
Bu da çok güzel. Değil mi?
Yukarıdaki sorunun biraz daha farklısı işte bu.
Aynen. Yani diyor ki yani farklı kısa haritalar olacakmış Aram gibi LoL'deki.
Daha kısa sürecek şey.
Bilginiz olsun. 3v3 geliyor. Battle Royale geliyor büyük ihtimalle. Yani söyleyeyim. Ölüm maçı değişecek. Yeni oyun modları bizleri bekliyor. Deli gibi, bomba gibi. Öyle böyle değil. Ondan sonra daha karakterlere özel oyun modları geliyor. Yani bu kesin gelsin ya. Ben bunu isterim. Umarım böyledir. Başka da bir şey diyemiyorum gençler. Bu videoluk bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Biz bu şekilde elimizden geldiğince her yerde böyle örümcek ağı gibi olacağız. Sizler için yeni valorant içeriklerini anında hızlı bir şekilde vermeyi planlıyoruz. Umarım videomuz bu sizleri tatmin etmiştir. Utku'ya teşekkür ediyorum burada. Kendini çok yordu İngilizceden Türkçe çevirirken. Umarım İngilizcesi olduğunda yine de davet edebiliriz kendisi, değil mi Utkucuğum?
Öğretmenlik okumuyorum ki ben.
Olsun, ben öğretmenlik şu an okudum. Ben seni öyle istiyorum. Bitti. Ben olabilir, fark etmiyor.
Tercümanlık okuyorum ben.
<laughs> Kendinize çok çok iyi bakın.
Tamam.
Hoşçakalın.